Buz ve ateşin, devasa ormanların ve kudretli denizlerin dünyasını hayal edin. İşte bu, İskandinav halkının çok uzun zaman önce inandığı hikaye ve inançlar topluluğu olan İskandinav mitolojisinin dünyası. Bunlar onlar için sadece hikaye değildi. Yaşamın, ölümün ve evrenin açıklamalarıydı. Ünlü denizciler ve savaşçılar olan Vikingler bu masalları denizler boyunca taşıyarak zengin mitolojilerini dünyanın dört bir yanına yaydılar. Bu mitler, yaratılış ve yıkımın büyük bir gobleninde iç içe geçmiş tanrılardan, tanrıçalardan, devlerden ve canavarlardan bahseder. Bilgi için gözünü feda eden bilge Odin'den, Mjolnir çekicini kullanan güçlü Thor'a kadar bu figürler, Viking dünya görüşünün merkezindeydi. Mitler, genellikle kaotik ve öngörülemez görünen bir dünyada anlam ve düzen sağladı. İskandinav mitolojisinin kalbinde, dokuz diyarı birbirine bağlayan dünya ağacı Yggdrasil bulunur. Tanrıların evi olan Asgard'da sürekli bilgelik arayan tüm baba Odin ile karşılaşırız. Oğlu Thor, gök gürültüsü tanrısı ve insanlığın koruyucusudur. Hilebaz tanrı Loki, kaos ve yaramazlık getirir. Eylemleri genellikle olayları harekete geçirir. Bu tanrılar mükemmel varlıklar değillerdi. Tıpkı ölümlüler gibi neşe ve keder, aşk ve kayıp yaşadılar. Mitler, devlere ve canavarlara karşı verdikleri savaşlardan, zaferlerinden ve başarısızlıklarından bahseder. En ünlü hikayelerden biri, dünyanın sonu olan Ragnarok'tur. Tanrıların ve canavarların çatıştığı, hem yıkıma hem de yenilenmeye yol açan kıyamet gibi bir savaş. İskandinav mitolojisi sadece eğlenceyle ilgili değildi. Viking kültürüyle derinden iç içeydi. Tanrıların somutlaştırdığı cesaret, güç ve kurnazlık gibi değerler Vikingler tarafından çok değerliydi. Bu hikayeler, dünyadaki yerlerini ve çevrelerindeki doğal güçlerle olan ilişkilerini anlamaları için bir çerçeve sağladı. Mitler ayrıca yaşamın belirsizliklerine karşı teselli ve rehberlik sundu. Kadere, olayların önceden belirlendiğine inanıyorlardı ve bu inanç onlara tehlike veya ölüm karşısında bile bir kabullenme duygusu veriyordu. Tanrılarına olan saygıları, ritüellerinde, kurbanlarında ve bu sevilen mitlerden sahneleri tasvir eden karmaşık sanat eserlerinde açıkça görülüyordu. Viking çağı çoktan geçmiş olsa da İskandinav mitolojisinin mitleri ve efsaneleri dünya çapında insanlarda yankı uyandırmaya devam ediyor. Nesiller boyunca aktarılan bu hikayeler sanatçılara, yazarlara ve film yapımcılarına ilham vermeye devam ediyor. Wagner'in operalarından Marvel filmlerine kadar İskandinav mitolojisinin etkisi sayısız popüler kültür eserinde görülebilir.
Sadece eğlenceden daha fazlası olan bu mitler, cesaret, bilgelik ve yaşamın ve ölümün döngüsel doğası hakkında zamansız dersler sunar. Bize hikaye anlatmanın gücünü ve tanrılar ve canavarlar, kahramanlık ve fedakarlıkla ilgili bu eski masalların kalıcı cazibesini hatırlatıyorlar. Vikingler gitmiş olabilir, ancak hikayeleri yaşıyor, yankıları yüzyıllar boyunca bize fısıldıyor.